Merhaba arkadaşlar. Koronavirüs Bilim Kurulu Sağlık Bakanlığı Fahrettin Koca Başkanlığı'nda toplanıyor. Masada kırmızı renkli illerin kaderini belirleyecek kararlar var. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Aynı şekilde bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videoya geçelim. Koronavirüs Bilim Kurulu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Başkanlığı'nda saat 17.00'da bir araya geldi. Toplantıda çok yüksek riskli olan ve risk haritasını kırmızıya renklendiren iller için yeni tedbirlerin çıkıp çıkmayacağı konuşulacak. Kritik toplantının ardından yazılı açıklama yapılması bekleniyor. Mart ayı itibariyle kontrollü normalleşmeye geçilmesinin ardından Bilim Kurulu toplantısı hakkında gelişmeler de yakından takip edilmeye başladı. Aşılamada masada yer alan konular arasında olacak. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca en geç Mayıs ayı sonuna kadar 52,5 milyon kişinin hedeflendiğini söylemişti aşılama için. Bu kapsamda atılacak adımların da toplantıda gündeme gelmesi bekleniyor. Ve illerimizdeki kırmızı renkli illerimizde yeni yasakların, yeni tedbirlerin gelip gelmeyeceği bu toplantıda konuşulması bekleniyor. Sağlık Bakanı koronavirüs vaka yoğunluğu haritasından riskli grupta yer alan iller için bilim kurulu toplantısına yeni tedbirler çıkıp çıkmayacağı merak ediliyor ve bu da masada. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlığında yapılacak toplantı kademeli normalleşme sürecinin illerdeki durum yakından takip edilecek. İllerin durumu bir kez daha ele alınacak ve buna göre bir yazılı açıklama yapılması bekleniyor Fahrettin Koca tarafından. Videomuzun da sonuna geldik. Biz sizleri son dakika gelişmelerden haberdar edeceğiz. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Aynı şekilde bildirimleri de açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.